Merhaba arkadaşlar. Acil Matematik A Y T Soru Bankası'nı birlikte çözmeye başlayacağız birazdan. Ee, Karekök A Y T'de e, yarım kalmıştı. Ona da devam edeceğim. Ayrıca e, A Y T matematikte hiç zorlanmamak için e, adreslerinden biri acille karekökün her ikisini çözmektir. Mutlaka çözünüz. Şimdi başlayalım ilk konudan polinomlar. Şöyle açayım. Polinomlar arkadaşlar bu sene çıkan soruda e, öğrencilerin yüzde doksanı zorlandı diyebiliriz. Ama aslında e, her zaman parolanız istenileni bulmak için verilende ne gibi değişiklikler yapmanız gerektiğidir. E, biraz da tabii ki heyecan da içine girince e, soru daha da zorlaşıyor. O yüzden tanımları iyi bilip e, güzel kaynakları da çözdüğünüz müddetçe yapamayacağınız soru olmaz. Şimdi başlayalım birinci sorudan. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri polinom değildir? E şimdi polinom olması için değişkenin derecesi doğal sayı olması lazım. Burada değişkenimiz x, derecesi dörttür, doğal sayı. Bakın önündeki katsayı bir bölü beş önemli değil. Sadece x'in derecesi doğal sayı olması lazım. Bu polinomdur. X'in derecesi üç. Burada üç x'in kök dışına çıkar iken bir bölü iki şeklinde çıkar. bir bölü iki de x'in derecesi bir bölü iki, bir bölü iki olduğundan dolayı doğal sayı değildir ve polinom değildir. Burada x'in derecesi altıdır, polinomdur. Burada x'in derecesi dörttür, polinomdur. Burada x'in derecesi iki polinomdur. Polinom olmayan yalnız iki A şıkkı olmalıdır. Bu arada bu seneki çıkan polinom sorusunu da e, kitabı bitirdikten sonra sona arkaya yazacağım gençler. Yukarıdakilerinden kaç tanesi doğrudur? Bakalım. E, Px polinomun derecesi dörttür. Hemen x en büyük derecem dört olduğu için polinomun derecesi dörttür. Polinomun baş katsayısı beştir. En büyük derecenin katsayı baş katsayıdır. Polinomun beş tane terimi vardır. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane terimi vardır. Polinomun sabit terimi birdir. Değişkensiz olan terim o dolayısıyla sabit terimdir birdir. Polinomun terimlerinden biri iki x küptür. Önündeki eksiği almadığı için yanlıştır gençler. Dolayısıyla dört tanesi doğrudur. Geçtim üçüncü soruma. Px polinomu şöyle verilmiş. Polinom belirttiğine göre n yerine gelebilecek tam sayıların toplamı. E derecem ne olmalıydı? Doğal sayı. N eksi üç sıfıra eşit ve büyük. N'imiz buradan üçe eşit ve büyük gelmeli. yedi eksi n sıfıra eşit ve büyük. Dolayısıyla yediye büyük eşittir n olmalı. E ben her ikisini birleştirdiğim zaman yedi büyük eşittir n büyük eşittir üç olmalı. üç, dört, beş, altı ve yedi olmalı. Arkadaşlar hemen toplayalım. üç, yedi daha ondur. dört, altı daha ondur. on, on, yirmi, ortadakine yirmi beş, o da A şıkkı gelmelidir.
Geçtim dördüncü soruma. Sabit polinom. Sabit polinom değişkensiz terimdir. Yani buradaki değişken x olduğu için x'e bağlı olmaması lazım. Hemen x'e bağlı olanların katsayılarını sıfıra eşitler isem a'mız iki, b'miz de eksi üç gelmelidir. Hemen yerine yazalım. Px eşittir. Buralar sıfır olur. A çarpı B eksi altı, eksi bir daha buradan eksi yedi olmalıdır. Dolayısıyla ben buraya ne yazarsam yazayım sabit olduğundan dolayı eksi yedi D şıkkı gelmelidir. Şimdi geldim beşinci soru. Polinomlar birbirine eşitmiş. Buna göre şu değerlerin toplamı nedir diyor. E burada hemen eşitleyelim. Derecesi üç, katsayısı iki, derecesi üç. Yani derecesi eşit olanların katsayıları eşit olacak gençler. Ve buradan da m'miz ikiye eşittir. Ya altı baş olduğundan e, birazdan kitap koyacağım gençler. Biraz sallanıyor. Şimdi gelelim. Burada ikinci dereceden yok. O zaman buradaki ikinci derecelerin katsayısı sıfır olmalı. Yani m e, direkt şöyle eşitleyeyim. N eksi m'yi sıfıra eşitlediğim zaman m n'ye eşittir. M iki ise n de ikidir. E geldim burada x'in katsayısı eksi beş. Burada da x'in katsayısı n artı k eksi beş olmalı. N'imiz iki ise k'mız da eksi yedi gelir. Sabit yedi, sabit e eksi iki k'dır. yediyi eşitlediğim zaman k'mız eksi yedi. E, e artı on dört yedi ise e'miz de eksi yedidir. Buradan m'miz iki, n'miz de iki, k'mız eksi yedi, e'miz de eksi yedi. dört eksi on dörtten de eksi on A şıkkı gelmelidir. Geçtim altıncı soruma. Şimdi şöyle ifadenin değeri kaçtır demiş. E, burada parantezin içi bir olduğu için hemen parantezin içini bire eşitlediğim zaman x gördüğüm yere iki koyarım. Ve P bir, x gördüğüm yere iki koyar isem on altı, Q iki, x gördüğüm yere iki koyar isem dörttür. E, karşı tarafa gönderirsem P bir eksi dört, on altı Q iki elde edilir. E, buradaki yerine on altı Q iki yazar isek sadeleştirdiğimiz zaman on altı cevabı elde edilir. Geçtim yedinci soruma. Sabit terimi iki. E, sabit terimi arkadaşlarım x yerine sıfır koyarak elde ederiz. P sıfır iki imiş. Buradan bizden istenilen P üç nedir? Şimdi gençler başlayalım. Ve buranın P sıfır olması için x yerine bir koyarım. bir koyar isem P bir eksi P sıfır. bir koyar isem iki cevabı elde ederim. X yerine iki koyayım. P iki eksi P bir. Oradan biraz R gibi oldu. X yerine iki koyarsam dört, üç ile çarparım on iki, bir çıkardığım zaman on bir. E devam ediyorum P üçü elde etmek için X yerine üç koyuyorum. P üç, P iki, X yerine üç koyarsam yirmi yediden bir çıktı yirmi altı. E, taraf tarafa topladık. Bakın şöyle gitti.
P üç eksi P sıfır. Dolayısıyla on üç topladığım zaman otuz dokuz. E, P sıfırı zaten bana iki diye vermiş. Eksi iki karşı tarafa artı iki diye geçer ise kırk bir cevabı E şıkkı gelmelidir. Geçtim sekizinci soruma. E, P içinde x artı bir polinomunun katsayılar toplamı. E, katsayılar toplamında değişken yerine bir yazılır. Yani benden istenilen P ikidir. Şimdi P ikiyi bulabilmek için M'yi bilmemiz lazım. O yüzden de e, P x'in katsayısını sıfıra eşitlememiz gerekir. X yerine eksi bir koyalım ve burası sıfır. Eksi bir koyduğum zaman üç, eksi bir koyduğum zaman eksi beş artı m. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman da m'miz iki gelmeli. Yazalım. X artı bir çarpı px'tir. üç x kare artı beş x artı buradan da iki e, gelmelidir. Şöyle yazmış olalım. E, çarpanlarını ayıralım gençler veya direkt yerine de yazabilirsiniz ikiyi, tercih sizin. Hani çarpanları ayırıp sadeleştirebilirsiniz. Normalde bunun için gerek yok ama başka sorularda kullanırsınız diye. üç x'e x diye ayıralım. Ve burayı da e, bire şöyle iki diye ayırdığım zaman verir ve yazar iken direkt yazarım. üç x artı iki x artı bir x artı bir çarpı px olmalıdır. Bazen bu x artı birler yani p eksi biri sorar ise mesela mecburen bunu ne yapmam lazım? Sadeleştirmem lazım. O tarz sorular için bu çözüm yöntemini yapıyorum. Ve buradan da px eşittir üç x artı ikidir. Benden de P ikiyi istediği için altı artı ikiden de sekiz cevabı elde edilmelidir. Geçtim dokuzuncu soruya. E, tek dereceli terimlerin katsayılar toplamı kuralımız vardı. P bir eksi P eksi bir bölü ikidir. E, P bir hemen yerine yazalım ama ilk önce bulalım. Bir değerini yazdığımız zaman ikiden iki çıktı gençler. sıfırın karesi buradan sıfır gelir. E, P eksi birin değeri. Buradan da eksi bir gelir. Eksi birin karesi artı bir önündekine eksi iki. Burası da eksi bir ifadesinin karesi. Dolayısıyla eksi dördün karesinden on altı elde edilir. Yerine yazar isem sıfır eksi on altı bölü ikiden de eksi sekiz cevabı gelir. Geçtim onuncu soruma. Diyor ki logo iki e, dikdörtgenden oluşmuştur. P X polinomu da verilmiş ve E, F, G, H e, dikdörtgeninin alanı P iki x birim karedir. Buna göre diyor ki taralı alanlar toplamı bu olduğuna göre M kaçtır? Bakalım. E, bu sarının alanı x çarpı P x'tir. E, zaten mavinin alanını vermiş P iki x, toplamı mx kare artı yedi x artı iki gelmelidir. E şimdi gençler bu ifademin derecesinin buranın iki olabilmesi için demek ki P x'im benim birinci dereceden olmalı.
O da ax artı b şeklindedir. Hemen b iki x'i bulmam gerekir ise x gördüğüm yere iki x yazar isem iki a x artı b'dir. Şimdi buraya yazdım ax artı b. Buraya yazdım iki a x artı b. Dağıttığım zaman şöyle yapalım. Ax kare artı bx artı iki a x artı b'dir. Polinom eşitliğinden x karenin katsayısı a, x karenin katsayısı m. X'in katsayısı b artı iki a, x'in katsayısı yedi. Sabit terim b, sabit terim iki. Şurası toplam bu arada, çarpım gibi görünmesin. B yerine iki yazar isem iki a eşittir beş gelir. A'mız beş bölü iki. E, A'mız M'ye eşitti zaten. M'miz de beş bölü iki gelmelidir. Geçtim gençler on birinci soru. Açılımındaki baş katsayı dışındaki katsayıların toplamı kaçtır? İlk önce katsayılar toplamını bulalım. E, değişken yerine bir yazalım. Hemen buraya bir yazar isem iki eksi üç eksi ikinin kübü. E, bunlar gider ise eksi yirmi yedi gelmelidir. E, baş katsayısı en büyük derecenin katsayısı ikinin kübünden buradan sekiz. E, dışındaki dediğine göre eksi yirmi yedi. E, baş katsayıyı çıkartır isem eksi otuz beş D şıkkı olmalıdır. Geçtim on ikinci soruya. Polinomun derecesi. Şimdi polinomda arkadaşlarım şöyle kuralı hatırlatayım. P K'inci dereceden x üzeri m. Bu ifadenin derecesi nasıl bulunuyor? İçinin derecesi, dışının derecesi ve de P'nin kendi derecesi. Atıyorum A olsun bu. Yani kuralımız iç, dış, kendidir. O zaman bunun derecesi içinin dört. E dışının derecesi bir. Kendi derecesi de iki. O zaman buranın derecesi sekizdir. E buranın en büyük derecesi iki. Çarpımda dereceler toplanır. iki artı sekizden cevabımız da on gelmelidir.